Beyler, hoş geldiniz.
Bu ne lan? Bozuk bu.
Ben Cemil Bey'in eski bir arkadaşıyım.
Meşgulüz şimdi biraz. Sonra istersiniz.
Anladığım kadarıyla Cemil Bey'in borçlarıyla ilgili geldiniz. Ona değil, bana bakın.
Anlamadım.
Cemil Bey bütün borçlarını bana havale etti. Bundan sonra Cemil Bey'in borçları benim borcum.
Cemil Bey borçları karşılığı bu mekanı bize devrediyor.
Gerek kalmadı. Onun borçlarını ben kapamaya geldim.
Oynayın lan! Oynayın lan! Oyna! Oyna lan!
Tabii küçük bir sorun var. Çeki kime yazacağım? Borcumu kime ödeyeceğim?
Cemil Bey bahsetmiştir. Alacaklı isminin açıklanmasını istemiyor.
Yusuf Eğir. Doğru mu?
Yanlış diyemeyiz.
Sizden ricamız adımınızı geri atmak. Bırakın bu işleri biz sulhle Cemil Bey'le halledelim ha?
Bana bakın, ona değil. Gözünüz benim üstümde olsun. Ben de sulhten yanayım. Size bir teklif yapacağım.
Siz bize teklif yapacak durumda değilsiniz.
Şimdi siz buradan çıkacaksanız bir daha da girmeyeceksiniz. Bunun karşılığında ben de tüm borçları ödeyeceğim.
Şimdi kimsiniz bilmiyorum ama bu kağıtlar bugün imzalanacak. Çünkü buradaki hiç kimsenin gücü temsil ettiğimiz kişiyi durduramaz. Cemil Bey iyi tanır onu. Şimdi siz de öğreneceksiniz.
Çok yorgunuz. Bugün kaç oldu?
48.
48 yere geldik. Bu 49. yer. Son. 48 yerde 48 tane sizin gibi mangalda kül bırakmayan kişiyle konuştuk.
Filmlerdeki gibi olmuyor bu işler. Racon çok eskilerde kaldı. Cemil Bey çok eskilerde kaldı. Hı? İmzayı atın Cemil Bey. Yoksa biz kalkıp gideriz. Sonrasını siz tahmin edin ha?
Dinleyin. Ne kadar sessiz oldu birden, değil mi? Sessizliği severim. Çünkü gürültü bittiğinde geriye kalan ayakta kalandır.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Ölüm fermanını imzaladın. Sen de, ikiniz de.
Kimi karşınıza aldığınızın farkında mısınız?
Farkındayım, farkındayım. Siz kimi karşınıza aldığınızın farkında mısınız?
Yürü.
Durun. Borcunuzu ödemeden gitmeyeceksiniz. Borcunuzun ilk taksiti, herkesten çaldığınız mekanlar. İkinci taksiti, susturduğunuz adamlar, ödediğiniz rüşvetler, sindirdikleriniz, korkuttuğunuz adamlar, büyük işler için ezdikleriniz.
Yürü.
Taksit bitmedi. Benim borcumun karşılığı kendi şehrinizdeki saltanatınız. Hepsini size bırakıyorum. Tepe tepe kullanın kendi şehrinizde. Ama burası, şu masa, sandalyeler, kazanılan paralar, burası benim kendi küçük şehrim. İşgalinizin dışında bize ait.
Bana bak.
Senin çantanda belge melge yok. Senin çantanda susturuculu silah var. Sen işler sarpa sararsa çıkışta adamın kafasının arkasına o susturucuyla yaklaşan adamsın.
İyi dinle. Senin görevin gözlemcilik, değil mi? Şimdi yakından bak bana. Her krallığın, her şehrin bir sınırı vardır. Sizin şehrinizin sınırı şu kapının dışında bitiyor. Git bunu söyle.
Ne kazandın? 2 gün. Bir hafta. Ha? Bu cakayla ne kazandın sen?
Şimdi söyle. Telefon aç, şimdi söyle. Şimdi!
Son şans.
Ara. Gerçek sahibini ara. Sen Yusuf Eğir'in adamı değilsin. Sen onu görmemişsindir bile. Sen aradaki adamın adamısın. Ara gerçek sahibini. Son şans.
Alo.
Burada bir problem var.
Biliyorum.
Söyle. Ama öğrettiğim gibi söyle.
Bana bakın.
Hı hı. Evet. Hı hı. Gidiyoruz.
Borcumuz kapanmış mı?
Kapanmış. Bize olan borcunuz kapanmış. Ama yukarıdakine? Ha?
İçimden bir ses, o da bir gün kapanacak diyor. Hadi, kış kış. Hadi.
Rahmetli eşiniz abimin çok yakın arkadaşıydı liseden. Her sene lisenin lokalinde buluşurlardı bilirsiniz.
Evet, hatırlıyorum ben de.
Ben de geçen yıl kaybettim abimi.
Başın sağ olsun.
Sağ olun. Bu sene ikisinin de anısına bir şey yapalım dedik. Siz de izin verirseniz tabii.
İzne gerek yok. 30 sene önce o vefat etti. Çocuklarım büyüdü. Ben yaşlandım. Siz yapın tabii. O günleri ben çoktan unuttum. Bir daha da hatırlamak istemiyorum.
Bence unutmadınız. Çünkü insan bir kere sevdi mi öyle kolay unutmaz.
Benim dışarı çıkmam gerekiyor.
Ama unutmanızı isterler Sevin Hanım. Size baskı yaparlar. Hiç yaşamamış gibi yaparlar.
Siz neden bahsediyorsunuz?
Ama ne yaparlarsa yapsınlar, unutmadınız. Değil mi? İçinizden arada çıkıp haykırmak geliyor. Yaşadı benim kocam diye. Harika biriydi benim kocam diye. Değil mi?
Benim çocuklarım var. Siz ne istiyorsunuz?
Size o kötülüğü yapmasınlar. Unuttu sansınlar. Ama biz biliyoruz. Dolapta en sevdiğiniz kazakları var. Eşyaları bir kutuda. Doğru muyum?
Kimsiniz siz?
Sizin gibi biriyim. Aynı katilin kurbanıyım.
Hepsi bu. Selim'in eskiden kalma sakladığı eşyaları. Bakın, sonra da gidin lütfen. Çocuklarım var benim. Alo. Ne yaptınız siz? Siz bana ne yaptınız?
Merhaba Ezel. Anlaşmayı bozdun. Çok ayıp. Madem sen bozdun, ben de bozayım birazcık. Bil bakalım ben neredeyim. Ha, sesini çıkarırsan ne olacağını tahmin et. İyi günler. Ben aramıştım geleceğim diye.
Hoş geldiniz.
Ne güzel bir yermiş burası. Ferah ferah. Siz tek başına mı döndürüyorsunuz burayı?
Yok. Oğullarım var benim. İki tane.
İki tane. Ne güzel. Allah bağışlasın. Neredeler şimdi?
Yoklar şimdi. Ama iki oğlum var benim. Aslan gibi. Allah'a şükür.
Çok şükür. Ne güzel. Babalar ve oğullar. Ben de çok isterdim babama yardım edebilmeyi. Ama olmadı. Farklıydık biz. Zevklerimiz, seçimlerimiz. Birlikte çalışamadık bir türlü.
Siz de oğlunuzla çalışırsınız.
Bir oğlum yok benim. Ailem yok. Sizinkinin yaşı küçük galiba.
Ha, torunumun o. Adı Cem.
Torununuz da var. Ne güzel, ne güzel. Benim gibi ailesiz bir adam için cennet gibi bir yer burası. Mümtaz Bey, ben fazla kalamayacağım. Arkadaşım Temmuz Bey size anlatacak nasıl bir şey istediğimi.
Nasıl isterseniz.
Çok teşekkürler. Temmuz Bey gerekirse sık sık uğrayacak buraya. Hoşça kalın.
Güle güle. Gel oğlum. Buyur geç.
Of bak fena oldum şimdi. Duydun mu adamcağızı? Hala iki oğlum var diyor garibim.
Sen nasıl girersin o mahalleye?
Arada sen de gir Ezel. Ailenle ilgilen biraz diyeceğim ama kovmuşlardı seni değil mi? Hay Allah.
Oradan çık, bir daha da sakın adımını atma. Mahalleme, evime, atölyeme sakın.
O zaman al sana anlaşma. Ailemden uzak dur, ailenden uzak durayım. Hemen.
Geldi.
Çıktım oradan. Dediğini yaptım, bıraktım aileni.
Ama haklıyım değil mi? Aileleri karıştırmak hiç hoş değil, değil mi? Haklısın da Ezel.
Haklısın. İtini çek babamın yanından.
Ne oldu sana böyle? Sen son derece rafine, şık bir beyefendiydin ben seni tanıdığımda. Şimdi ağız tam sokak ağzı. Hiç yakışıyor mu? Yoksa ben mi bir şey yaptım?
Ne diyorsan yaptım. Bizden uzak dur dedin, durdum. Aile yok dedin, tamam. Duruyorum bak. Çek o herifi babamın yanından.
Peki. Ama önce ne diyoruz? Lütfen diyoruz.
Kenan.
Tanıyor musunuz?
Ya uzaktan.
Buradan ulaşırsınız. Kolay gelsin.
Düşünme. Uzaklaş Ezel, düşünme. Düşünme.
Alo, Eyşan.
Ezel?
Kenan demin neredeydi biliyor musun?
Ne istiyorsun? Bilmiyorum, niye?
Babamın yanındaydı. Abisini kurcaladım diye bana gözdağı veriyordu.
Benimle ne ilgisi var?
Seninle bir anlaşma yapmadık mı biz? Oraya dokunmayacağız diye. Orayı kirletmeyeceğiz diye.
Benim gittiğinden bile haberim yok Ezel. Can iyi mi? Gideyim mi yanına?
Anlaşmayı bozdun diye Can'a zarar mı vereceğim Eyşan?
Ben bozmadım diyorum.
Daha fena ya, Kenan bozdu. Onu benden daha iyi tanıyorsun. Kenan bir kere çiğnedi mi o kuralı durur mu?
Tamam da benden ne istiyorsun?
Kenan'ın ailemden uzak durmasını sağla. Söz verdin, sözünü tut.
Her istediğinde can kartını mı kullanacaksın?
Bir şey kullanmıyorum Eyşan. Sesimden anlamıyor musun? Ailem Eyşan, ailem. Yardımına ihtiyacım var. Yardım edecek misin? Düşünme sen, düşünme.
Beni mi şikayet etti sana Ezel?
Pardon.
Ne yapıyorsun Eyşan, ayıptır sorması?
Hiç. En sevdiğin takımları kırıyorum. Ama gözünün önünde yapıyorum bak. Sorun yok, bir şey demiyorsun. Arkandan yapsam ama. Hı? Ne oluyor dersin değil mi? Ne istiyor bu kız benim kıymet verdiğim bir şeyden?
Eyşancığım.
Kenan.
Benim evladım orada Kenan. Çocuğum. En kıymet verdiğim şey. Sen oraya gidiyorsun, bana söylemiyorsun.
Öğrendin işte. Büyütecek bir şey yok.
Aileni kurcalamış Ezel. Abini. Bilmem gereken bir şey var mı orada? Hayır soruyorum. Ezel aradığında aptal gibi kalmayayım o yüzden.
Benimle ilgili bilmen gereken hiçbir şey yok. Kimsem yok benim.
Doğruyu söyle. Ailen, abin. Neyi anlatmıyorsun, ne saklıyorsun?
Her şey güç değil mi senin için?
Ne gücü ya?
Sen benim o mahalleye gitmeme kızmıyorsun. Gidebilmeme kızıyorsun. Bunu senden saklayabilmeme kızıyorsun. İlk defa kendinden güçlü biriyle berabersin. Dayanamıyorsun. Bana karşı bir koz yok elinde. Eşit değiliz. Ne eşiti? Ezici galibim. Deliriyorsun.
Saçmalama. Aynı taraftayız biz. Her şeyi bilmem lazım ki işimi en iyi şekilde...
Yapma Allah aşkına işmiş. Güç işte. Hepsi o. Öyle değil mi? Ezel'i alaşağı etmeden önce de öyleydi. Ama aşıktın, yapamıyordun. Şimdi attın Ezel'i aşağı. Takım bozuldu zaten, boş ver. Eyşan farkında mısın? Sen artık Ezel'i sevmiyorsun.